Eski Başkan Can, Bursa'daki zihniyet hiç değişmedi. Diyarbakırspor'da 2005-2006 sezonunda Süper Lig'de başkanlık yapan Servet Can, Bursaspor, Amedspor maçındaki olaylara sert tepki gösterdi. Kendi başkanlığı ve yöneticiliği döneminde de Bursa'da oynadıkları maçlarda üzücü olaylarla karşılaştıklarını belirten Can, Bursa'da bu olayları sürekli kaşıyan bir zihniyet olduğunu ve bunun hiç değişmediğini söyledi. Başkan ve yönetici olduğum dönemlerde Bursa'da bu olaylara hep maruz kaldık. Maalesef yapanların yanına kâr bırakıldı. Bundan cesaret alarak her defasında bu vandalizmi yaptılar. Amedspor'a yapılan saldırıları şiddetle kınıyor, geçmiş olsun ve dayanışma duygularımı sunuyorum. Bu vicdansızlık hepimize yapılmıştır, depremin derin acılarını yaşadığımız bir dönemde tüm Türkiye'nin kardeşliğine yapılmıştır. Amedspor yalnız değildir. Biz spor barış, centilmenlik ve kardeşliktir diyoruz ancak onlar bunu anlamak istemiyor. Futbolda şiddet ve kavga kabul edilemez. Diyarbakır'a gelen bütün takımlar en iyi şekilde misafir edilir, bizim kültürümüzde bu var. Aynı şeyi deplasmana gittiğimizde de bekliyoruz, ifadelerine yer verdi.